Şimdi bıcırığı örüyoruz. Ee, zaten kanalımızda videosu var. Yine ama örmeyi göstereceğim. Şu anki aktif öğrencimle birlikte. Ama buradaki amacım biraz da takibi göstermek. Başlama ipinin altından geçtim. Üst kata sol üstten çıktım. Çevirdiğimde bir paralel yol gördüm. Buraya ne yapıyorum? İğnemi alttan geçirip alt diğer üst katla burma yapıyorum. Böyle bir burma. Ve aşağıdan çıkıyorum. Son başlama ipimin üzerinde tutuyordum parmağımı. Bu bir püf nokta arkadaşlar. Sonra burayı çekin. Burmayı yaptıktan sonra başlama ipinin yanında bir kavuşma oluşturun. Böylece temel tamamen hazır demektir. Burada e, kazaziye sanatı bir simetri ister. Şöyle iğnenizin ucuyla aralıkları eşitleyin ve neye başlıyoruz? Takip dediğimiz olaya başlıyoruz. Ne yapacağız? Şu an temel kuruldu, çift katı atacağız. Başlama ipinin peşinden gidiyoruz. Buradan dönmüş, nereye gitmişse ipimi yatırdım. İkinci katı gidiyorum arkadaşlar. Buradan bakıyorum yukarı çıkmış. Şöyle ittirelim biraz. Orası sıkışık. Bakın şu şekil yatırın, nereye gideceğinizi görün. Şimdi birinci kat temel olarak hazırdı. İkinci katı gidiyorum. üç dört kat yapıyoruz. İsterseniz projenize göre üç katta kullanabilirsiniz. Bir kez daha vurabilirsiniz. Onu da yaparız ileride bir videoda. Bakın takibi devam ediyorum. Yukarı çıkmış, ben de yukarı çıkıyorum. Dönüyor, aşağı inmiş, ben de iniyorum. Başlama ipini yok sayın. Onu terbiyelerken koparıp temizleyeceğiz. Bakın ikinci sırayı bitirmek üzereyim. Artık belli oluyor örgüler. Sanki bir saç örgüsünü ek, ek yapmadan bir silindirin üzerine örüyorum arkadaşlar. Bakın geldim. Nereye gitmiş başlama ipi? Yukarı çıkmış. Böyle yatırırsanız daha kolay görürsünüz. İki katı gitmiş oldum böylece. Sürgüm yavaş yavaş oluştu. Bakın çift kat oldu. Şimdi üçüncü katı gideceğim. Yine nereden? Başlama ipine geldiğimde diğer sıraya geçeceğim demektir. Bakın buraya dönüyorum ve takibe devam ediyorum. Bu sisteme takip diyoruz. Üçlüyoruz şu anda. Üçüncü katı gidiyoruz. Bakın. Üçüncü kat devam ediyor. Nereye gitmişse ben o yöne gidiyorum. Eğer yönümü bozarsam bu düzgün sürgüyü, bu estetik görüntüyü elde edemem. Simetrisi bozulur arkadaşlar. Bakın ne yaptım?
Yine başlama ipine geldim. Onu yok sayalım demiştim. Yukarı çıkmış. Ben de yukarı çıkıyorum. Takip ediyorum onu dedektif gibi. İpler asla bu şekilde birbirinin üstüne gelmiyor arkadaşlar. Gerekirse malafanızın, bizinizin üzerinde sürgünüzü ileri alın. Böyle küçük püf noktalarla örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Bu bir e, kazaziyenin aparat parçası. Bu parçalarla e, yaptığımız sanatı daha estetik hale getiriyoruz. İp uçlarını, ördüğümüz zincir uçlarını bunlarla temizliyoruz. Bakın üç kat oldu. Eğer dördüncü takibi de yaparsam daha iyi olacak.